Arkadaşlar bu tür soruları çözerken tamamen yukarıdaki tanıma göre hareket etmeniz gerekiyor. Ona göre soruyu çözümlemeniz lazım. Yani kendi yorumunuzu katmadan çözmeniz gerekiyor. Ne diyor bize? Diyor ki x'ten a'yı çıkar. Bakın x yedi olmuş. A da üç. yediden üç çıkardık. dört. Küçüktür. A ile y'yi çarp. A ile y çapraz çarp diyor. üç k. Sonra bir çıkar. ikiye böl. Bunu da yaptık. Küçük ya da eşittir diyor. X ile b'yi topla. X ile b yedi beş daha on iki oluyor arkadaşlar. Buradan artık e, K'ya ulaşabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki kere dört sekiz küçüktür üç K eksi bir küçük eşittir. iki kere on iki yirmi dört. Bakın şu ikiyi hem dört ile hem de on iki ile çarpmanız gerekiyor. Eksi biri sol tarafa artı bir olarak gönderip e, ne elde ediyoruz? üç K tabi aynı zamanda eksi biri sağ tarafa da artı bir olarak gönderdik. E, şu toplam dokuz, üç K küçük eşittir yirmi dört bir daha yirmi beş. Ne diyor? K'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar K buradan bir olamaz. Her tarafı üçe bölerek de çözebiliriz ama direkt değer vermek istiyorum. üç verirsem üç kere üç dokuz. dokuz dokuza eşit değildir. En az dört vermem lazım. beş, altı, yedi, sekiz verdim. üç kere sekiz yirmi dört oldu. yirmi beşten küçük eşit. dokuz verdiğimizde yirmi yedi yapar. Demek ki K'nın alabileceği değerler bunlarmış. Hepsini toplamamızı istiyor. sekiz, yedi daha on beş. on beş, altı daha yirmi bir, beş daha yirmi altı, dört ekledik. otuz sonucuna ulaşmış olduk.